Merhaba sevgili çocuklar. Ben Filiz Lika, beşinci sınıf öğretmeniyim. Dersimiz Türkçe, konumuz dilekçe. Dilekçe yazalım. Örnek bir dilekçe. Prizren Belediyesi Orman Müdürlüğü'ne, Prizren. Bizler Prizren Motrat Çiriazi İlköğretim Okulu beşinci beş öğrencileri Reçana yolunun sağ boş yamacını ağaçlandırmak istiyoruz. Aşağıda türü ve sayısı belirlenen fidanların sağlanması için gereğinin yapılmasını arz ederiz. Ağaçların türü selvi ağacı sayısı on tane, çam ağacı sayısı elli tane. Adres Prizren Motrat Çiriazi İlköğretim Okulu beşinci beş sınıfı. Tarih sıfır dokuz sıfır dört iki bin yirmi Motrat Çiriazi beşinci beş sınıfı. Örnekte görüldüğü gibi kişi ya da kişiler tarafından devlet daireleri, özel kurum ve kuruluşlara bir dileği belirtmek üzere yazılı, tarihli, imzalı yazılara dilekçe adı verilir. Ev ödevi. Siz de evde okul bahçesini ağaçlandırmak için okul müdürlüğüne bir dilekçe yazınız. Dilekçe Türkçe kitabınızda yüz altmış sayfada bakınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.